Çocuğuna baktın ki bir şey söyledin, yapmadı. Yani tam bunun aksini yaptı. Tabii ki senin hoşuna gitmedi. Yani anneler ve babalar için buradan diyorum. Baktın ki hani onunla mücadele edeceksin. Çocuk yapmayacak. Yani tam sana hani karşı tepkili olacak. Ne diye? Problem değil evladım diyeceksin hani. Daha sonra inşallah daha sonra yaparsın. Daha güzelini yaparsın veyahut canın sağ olsun diyeceksin. Veyahut yaptığı bir şeyden hani belki hoşnut olmadın, yani beğenmedin. Karşıdaki hani insanı hani kendine getirmek için evladın hani diyorum. Teşekkür ederim evladım. Hani beğenmesen de yani teşekkür edersen belki çocuk yaptığı eksikliklere karşı Allah Allah diyecek. Annem babam bana teşekkür ediyor. Halbuki bu hani istedikleri belki gibi olmadı. Veyahut dediğim gibi istediğin gibi bir şey hani yapmadı evladım. Ne diyeceksin? Kızgınlığım sana değil evladım. Hani birazcık belki kızgınlıkla böyle hani beğenmedin, tavır yaptın. Evladım kızgınlığım sana değil yani öyle. Teşekkür ederim. Ben hep sana dua ediyorum. Benim duam hep seninle evladım diyeceksin. Daha güzel yaparsın, daha iyi yaparsın diyeceksin. Yani baktın ki hani böyle tepkili olacak ve daha sonra da söyle. Sana birazcık daha böyle zaman tanıyorum. Belki zamanında yapmadın. Hani bir görev vermiştim, bir şey söylemiştim. Birazcık daha zaman tanıyorum. Olsun evladım, daha sonra yaparsın. Daha sonra kendinden bir şey katarsın. Sen yapmazsın yani bunları hani daha güzel yapacağını biliyorum dersin ona. Daha farklı bir şeyler ben üreteceğine inanıyorum diyeceksin. Onu bu şekilde motive edeceksin. Canın sağ olsun evladım diyeceksin. Canın sağ olsun yani hani hak geçmesin bana, aman evladım bile olsan senin hakkın bana geçmesin diyeceksin. Bu sözler çocukları çok motive ediyor. Yani hani Allah senden razı olsun evladım, hep dualarım seninle. Çok güzel yapmışsın, çok harika yapmışsın dediğin zaman bu bir evlat da olabilir. Yani örnek şu anda evladımız yani hani evlatlarımızla zıtlaşmayalım öyle kardeşlerim. Hele hele böyle özellikle hani onların buluğ çağında böyle hani ergenlik çağlarında bu kadın ister erkek olsun ister kız olsun, genç kız olsun, bunların bir devresi var böyle. Onlara tahammül etme devresini inşallah Teala bu güzel sözcüklerle onları mutlu etmekle, motive etmekle inşallah geçirmeye çalışalım. Hakikaten biz onları hani tepkili olduğumuz zaman beğenmiyoruz. Bu nedir? Evladım sen bu musun? Yani hani bu ne biçim şey? Senin gibi evlat olmaz olsun. Veyahut efendim farklı farklı böyle Allah korusun beddualarla onların karşısına çıkarsa onları kazanamayız. Biz onları kazanmak mecburiyetindeyiz. Gelecek nesil bizim için çok önemli olmalı.
Çünkü gelecek nesil, onlar da bir nesil yetiştirecekler. Biz onlara bu şekilde efendim hani büyütelim, motive edelim, onların direncini yükseltelim ki moralleri yüksek olsun ki başarsınlar. Başarı göstersinler. Evet efendim. Biraz tabii ki anne babaya burada sabır ve yani tahammüllü olmaları tabii ki gerekiyor. Daha sabırlı, daha tahammüllü. İnşallah anne ve baba bunu yapacağını kesinlikle eminim. Dediğim gibi biraz sabır ve sebat efendim ile inşallah Teala Rabbim onları size hayırlı kılsın. Bütün evlatlarımızı bize hayırlı kılsın ve bizi de onlara hayırlı anne ve baba eylesin. Hep duaları inşallah onların arkamızda olsun. Yani öldükten sonra arkamızdan gelen duaları olsun. Biz de hayatta olduğumuz sürece onlara dua edelim. İnşallah Teala kardeşlerim.